Herkese merhaba arkadaşlar, Gamer Kapısı'ndan selamlar, ben Süleyman. Arkadaşlar bugün Bombom Yeni Çağ 3.6 sürümünde zaten videolardan görmüşsünüzdür hesabımı vesaire. Bir görev vardı, o görevi yaptık ve bize bayağı bir üst düzey nadir silah ve destek parçası verdi. Şurada görüyorsunuz zaten hani bambu var, gerçek melek var, balufu var, bumerang var vesaire, minotar var. Zaten minotarımız var elimizde. Şöyle bir durum söz konusu. Şimdi genelde füzyon oranları o kadar düşük ki hani geçmiyor. Hani bu kadar var. Hani şu an mesela benim kaçar tane hakkım var? Hani 6, 7, en fazla 6-7 tane hakkım var mesela bunları füzyonlamam için. Bunlar bağımsız. Buradakiler bağlı. Görevimizden geldi. Şimdi ben bunları deneyeceğim. Geçmeyecek. Geçmeyeceğini biliyorum ama yine sizlerle paylaşmak istedim. Siz de başarısızlığımızı görün diye. <laughs> Şapkayı 12 demiştik. Meleği 11 dedik dün. 10-11 bastık. Şansa geçti. Normalde çok şanssızım. Ama bu seferlik geçti. Neyse arkadaşlar başlayalım bakalım füzyonlarımız geçecek mi? Umarım geçer. Geçerse daha iyi olabilir. Launcher'de de biraz kasıyor. Flash desteği kalktığı için. O yüzden hani oynamakta da biraz zorluk çekiyoruz. Optimizasyonlarda sıkıntı var galiba. Neyse. Önce biraz sentez yakayım diyorum. Füzyonlar geçmeyecek ama olumsuz da düşünmeyelim o kadar da. Geçmeyeceğini biliyorum çünkü çok denedim. <laughs> Ama şu an bayağı bir toplu olacak. Toplu halde deneyeceğiz. Genelde sentezlerim de geçmez. Biri geçerse şaşırırım açıkçası. Güzel, geçmedi. Neyse bunu yapmayayım. Biraz artı 2 taş yakalım. Şöyle. Genelde bir artı 2 ile bile artı 5 geçebiliyor. Hani çok yaktığımız zaman. Şöyle yapacağım bir de. Geçmesin. Yani bununla ilgisi yok aslında ama bilmiyorum. Ben yine de yakıyorum hani. Şimdi geçelim biraz. Ne yapalım? Aynen direkt füzyonlamaya geçelim artık. Şunları kullanayım diyorum. Şöyle yapacağım. Başarısız. Şaşırmadım. Şöyle yapalım. Artı. Bunlar niye böyle oluyor ya? Heh.
Gördüğünüz gibi o hani daha düşük diyor. O kadar düşük yani %0'ın altında galiba. Başarısız. Hani umarım biri geçer de en azından kullanabiliriz. Gerçek melek olur, bambu olur, bumerang olur. Başarısız. Hani birazcık yavaş yavaş basayım diyorum da bir artısı olur mu onu da bilmiyorum hani. Başarısız. Başarısız. Gördüğünüz gibi başarısız arkadaşlar. Geçmiyor. Balık kalkanını deneyeceğim sıra onda. Başarısız. Yine başarısız. Şu oranları biraz daha artırsalar ne olur ki? Bir arkadaş füzyonlamıştı. Ondan başka kimse de yok bundan galiba. Şöyle biraz da hızlı basalım. Yavaş basınca da geçmiyor. Hızlı basınca da geçmiyor. Ben anlayamadım. Şu merakı sona bırakacağım. Sıra hangisinde? Gerçek melek. Evet. Biraz da gerçek melek yapalım. Şöyle bu sefer hızlı basacağım. Yani bunların hiçbiri geçmedi arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Hani bunları almak için 15 tane kahraman ejder attık. Ama ona bile değmemiş demek ki. Oranlar o kadar düşük ki. Boşuna attın gibi düşünüyorsun. Bunu da peş peşe yapayım. Aynen peş peşe olsun bu da. Bumerangı yavaş yavaş basmayı deneyeceğim. Tamamen şans işi aslında. Yani kimisinin elinde 4 tane var. 4 tane tek tek geçiriyor. Biz görüyorsunuz bir sürü parça var ama hiçbiri geçmiyor. Şöyle bir yapalım. Yok, geçmedi. Sadece elimizde kalan bumerang parçası. Şöyle yapayım bir. Birer tane koyalım. Geçmedi. Neden geçmiyorsun? Neden bizi mutlu etmiyorsun? <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani boşuna kasıyoruz bence. Bu şeyleri falan, parçaları. Geçmiyor hani, geçmiyor. O kadar emek çöpe gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi başarısız. Bir tanesi bile geçmedi. Normal şartlarda geçebilir miydi? Tabii geçme ihtimali vardı ama demek ki bizde şans yok. Az önce bir arkadaşımınki daha yandı. Yani o kadar şey boşa gitti şu an. Bir umutla bastık ama yapacak bir şey yok. Nerede? Buradaymış.
Tamam. Her şeyimizi taktık. Evet, bir daha denemeyeceğim füzyon falan. <laughs> Satacağım bunları, artık olmuyor. Gördüğünüz gibi sürekli bir sıkıntı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum şu an. Videonun sonuna geldik. Başarısızlığımı siz de gördünüz. Yapacak bir şey yok. Geçmiyor hani. Oranlar çok kötü. Böyle bir tane de rafine yapalım. Şunlar genelde rafine yapıyorum. Hani gereksiz geliyor bana. Kalkan var, saç var. Bir tane canavar koyalım. Evet, saç çıkacak kesin. Canavara canavar verdi. Eşitliği sağladı galiba. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.